Teveffaların hepsi ölüm anında olduğuna göre inni müteveffike de buna hamletmemiz Kur'ani'nin yönlendirmesidir.
Ve rafiuke karinesiyle.
Kaldı ki yönlendirilmese bile Rafiuke karinesiyle.
Evet.
Kaldı ki onu hani bir an için şey olsa kabul etsek bile. Bizim kendi hayatımızdan tecrübelerle biliyoruz ki yani ruh ölüm halinde alındığı zaman, uyku halinde ruh alındığı zaman ceset yine yataktadır.
Uyku hali. Yatakta.
Gene yani ölüm anında ayrılması, onun için yani ruh maal ceset olarak Hazreti İsa'nın yükseltildiğine dair Kur'an'da en ufak bir ima bulamazsınız. Nitekim Maide 117, şimdi bu
Ha, bak bu istersen burada şunu söyleyeyim. Geçen de siz söylemiştiniz. Belki hatırınıza gelmez. İnni muteveffike ve rafi'uke diyor. Rafi kelimesi teveffi kelimesine atfediliyor. Matuf matufun aleyhin gayrıdır.
gayrıdır.
İkisini birleştirip de ruh maal cesedi yükseltme manasını çıkarmak mümkün olmaz.
Ya mümkün değil yani ruh meal ceset, o Kur'an'ın bütününde böyle bir şey yok.
Evet.